2 saniye video beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Sadece 2 saniye izliyorsunuz, böyle 1 2 diyorsunuz arkadaşlar ve bir like atmış oluyorsunuz, video beğenmiş oluyorsunuz. Video beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdi çürük et, çürük et, örümcek gözlü mektup var. Bir de demir testeresi var. Bir dakika, demir testeresiyle sadece bu parmaklıkları kırıyoruz. Tamam, bir okuyalım mektup bakalım. Merhaba kardeşim, nasılsın? Sana gönderdiğim malzemeleri aldın mı? O malzemeleri Anlaka'ya ver, senin hapishaneden kaçma için gerekli şeyleri sana sağlayacaktır diyor. Abi o zaman bize şey yapmışlar, bir paket yollamışlar. O pakette de sanırsam bir şey olacak yani. Yani kaçmamız için gerekli şeyleri vermişler. Bakalım nasıl olacak şimdi. Ayrıca de arkadaşlar ben burayı kırarken siz de bu arada video beğenirseniz çok çok sevinirim. Şunun da duyurusunu vermek istiyorum. Yakında arkadaşlar çok güzel serilere başlayacağım. Umarım beğenirsiniz ki beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Buradan spoiler vermek istemiyorum. Bazı videolarda spoiler vermiştim ama spoiler vermek gerekirse arkadaşlar yakında modlu survival'a başlayacağım ve şunu söylemek istiyorum. Çok çok arkadaşlar güzel bir şey olacak, haberiniz olsun. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde arkadaşlar çekeriz. Şimdi ben bunları böyle bir kırayım. Bakalım nasıl olacak. Hadi abi kırıl, gözünü seveyim. Demir testeresi bozuk çıktı abi. Demir testeresi bozuk çıktı. Dur abi, kırılsın ve kırıldı. Tamam şimdi. Bunları falan hiçbir şey, sadece demirleri kırıyor bakalım. Aa, bunları da mı kurtaracağız acaba? Abi şaka yapma lütfen. Bir dakika şunu kıralım o zaman. Abi çok yavaş kıracak o zaman bu. Uyuz oldum şu anda abi, baksana abi. Bütün hepsini kıracağız. Köylülerle alışveriş falan filan diyordu. Artı chestler de var burada, bir dakika. Şuna bakalım, eğer chest'te bir şeyler çıkarsa şey yaparız. Diğerlerini de kırarız. Ayrıca Anıl Aga diyordu, bir dakika. Eğer bir şey çıkmazsa gideriz bakalım ne çıkacak. Bir dakika, merak ettim ben de şu anda. Hadi abi. Hadi. Bakalım. Aa, çürük et ve örümcek, bu ne? Bu kim abi? İsmi yazmıyor. Rahip. 37 tane çürük ete bir tane zümrüt veriyor. 9 tane. Geçelim abi bunu, bir ilerleyelim bakalım. Bu masa ne işe yarıyor acaba diyor. Aa, Anıl Aga. 5 tane taş veriyor. Bir dakika. Buna düğüm yapacağız sanırsam. Anıl Aga'nın odası diyor. Anıl Aga'nın odasına gireceğiz galiba. Neyse bir dakika şey yapayım. Masa ne işe yarıyor acaba? Uyuz oğlum dur. Büyük ihtimalle bunları da kıracağız. Bunlardan da örümcek gözü ve çürük et çıkacak abi. Neyse bakalım kıralım. Şurayı kırarsak daha iyi olur. Hani belki chest açamayız, bir şeyler olur falan filan. Sıkıntı olmasın, tekrar kırmak istemiyorum. Hadi abi kırıl, gözünü seveyim. Demir testeresi bozuk çıktı ya. Vallahi demir testeresi bozuk çıktı abi, hadi. Hadi az daha gayret. A gayret hadi. Kırılabilirsin. Kırılabilirsin, bunu başarabiliriz. Bakalım nasıl olacak abi. Hadi kırıl kırıl. Uyuz oldum şu anda ya. Vallahi yavaş yavaş kırılıyor.
Kırıldı abi, süper. Bakayım, 2 tane çürük et çıktı. Buradan ne çıkıyor? Bunda da 40 tane falan filan şey. Sanırsam bunda da 2 tane örümcek gözü çıkacak abi diye tahmin ediyorum. Çünkü diğerinden örümcek gözü şey çıkmıştı. Bundan 2 tane çürük et çıktı. Bundan da büyük ihtimal 2 tane örümcek gözü çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü başka bir şey yok. Bakalım nasıl olacak. Kırıl abi sen de. Bakalım hadi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar fazla harita çekmeye başladım. Sebebi arkadaşlar sizlerin daha çok sevmesi. Ayrıyetten de hani mesela Egg Wars çekiyorduk. Aynı 2 tane örümcek gözü çıktı. Bu ne veriyor? Bir şey vermiyor. Ayrıyetten de arkadaşlar Egg Wars falan filan, Bed Wars tarzı şeyler arkadaşlar eskisi kadar sevilmediği için o yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane düğme yapalım. Envanterimizden de yapabiliyorduk ama olsun, dur. Şimdi. Aa, bir de Anıl Aga'nın odasının anahtarı. Demek ki buraya koyacağız. Bunu açtım abi şimdi. Elmas, bahçe kapısının anahtarı ve gizli kitap diye okuyalım. Anıl Aga'nın çok gizli defteri. Bunu okuyorsan hapishaneden kaçmaya çalışıyorsun demektir. Sandıkların anahtarı ve dışarıda çık. Dışarıda Bandit Burak adında bir arkadaşım olacak. Ondan gerekli malzemeleri ve bilgileri alacaksın. İyi şanslar. Teşekkür ederim. Şimdi. Bu ne lan? Abi bu yoksa bunu kıracağız deme bana sakın. Bunu kıracağız deme abi. Buraya konuluyor mu bu? Konulmuyor. Abi şaka mı bu? Bunu mu kıracağız şimdi biz? Abi bir dakika, buradan bir yerlere çıkıyor mu göremiyorum ama oraya uyuz oldum. Bu ne olur bana orayı kırdırtma abi. Lütfen, başka bir yer var mı? Şöyle bakıyorum bir tekrardan, chest'te bir şey var mı? Yok. Abi lütfen diyorum ya. Ciddi söylüyorum, bana orayı kırdırtma abi. Şunu da şöyle bir 8 yapalım. Lütfen abi dur, kıralım bakalım bir şey var mı altında? Göremiyorum da abi, dur kıracağım. Yapacak bir şey yok sanırsam ama eğer orayı kırdıktan sonra oranın arkasında bir şey çıkmazsa ağlarım. Yani bildiğin gerçekten ağlarım çünkü abi demir testeresi bozuk abi, vermişiz paslanmış, pislenmiş, tankın altında ezilmiş, bombanın yanında patlamış, dandirik dundirik bir tane demiri vermişsiniz. Demir testeresi diye kakalamışsınız, ben buna demir kırmaya çalışıyorum. Yani böyle bir şey olamaz ya. Cidden böyle bir şey olamaz abi. Demir testeresi diye bizim dandirik dundirik şeyleri kakalamışlar ya. Burayı da kapatmışlar böyle ölümüne, sanki zombi saldırısına uğradı burası ya. Neyse abi şöyle biraz bekleyelim. Hadi kırıl abi, en fazla 30-40 saniye daha sürecek arkadaşlar, hadi. Dayanabiliriz, bunu başarabiliriz abi. Bir tane de elmas verdi. O elması ne için verdi bilmiyorum ama büyük ihtimalle alışveriş yapacağız diye düşünüyorum. Hadi abi. Hadi. Abi bak bunun arkasına bir şey çıkmazsa cidden ağlarım ya. Ya şu anda cidden bunun abi, yani cidden böyle bir şey olamaz yani. Abi nasıl bir şeydir bu? Gözünü seveyim. Adam yani işsiz gibi buraya demir koymuş. Neyse biraz bekleyeceğiz abi, hadi bunu başarabiliriz. Ne olur bir şey çıksın. Oraya merdiven koyduğuna göre bir şey olmalı yani. Ben olsam koyardım. Sen koyar mıydın bilmiyorum. Ben olsam koyardım. Hadi abim. Hadi diyorum. Hadi diyorum. Hadi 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 kırıl. Çok az kaldı. Bunun altına sanırsam bir demir daha var. Aa bitti. Bu ne lan?
Ha, parkur var. Parkur var. Dur. Ne olur ne olmaz ya arkadaşlar. Ben burayı bir Game Rule Keep Inventory True çekiyorum. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz çok sakarım. Bir de burayı ben bir spawn point çekeyim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi. Aman abi dur. Bu ne? Lağım girişi diyor. Abi bizi lağımda koşuşturuyorlar. Buraya ben bir bakayım. Oraya mı gideceğiz? Abi oraya gideceğiz değil mi? Sakın sakın. Aa! Görünmez blok var. Görünmez blok var. Bir dakika, eğilerek gidiyorum şu anda. Ana! Al işte. Yine bir demir. Bak şu anda sevinmiştim. Ne güzel ben bu parkuru bitirdim diye. Ama sonunda yine demir. Demir testeresi yani böyle bir şey olamaz abi. Demir testeresi yani ben daha fazla demek istemiyorum. Bunun arkasında bir demir daha var. Baya güzel. Gerçekten videonun konusu demir testeresi. Neyse abim. Abi bu değildi. Ben bir an düştüm zannettim şey. Bir yerden görünmez blok tuttu. Vallahi adamsın. O görünmez blok koyduğun için adamsın. Ama adam oraya imkansız bir parkur yapmış abi. İmkansız bir parkur yapmış. Ben normalde orayı şey yapamazdım yani. Atlanılmaz zaten oraya. Çünkü dar bir alan ve direkt kafan çarpıyor. Neyse abi şöyle biraz kıralım şunu da, kırıldıktan sonra bitiyor sanırsam. Hadi başka demir çıkmasın bundan sonra. Hadi abi. Hadi bak, karnım da acıkıyor o kadar. Hadi lütfen. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Kırıl artık. Kırıl artık, son kez, son kez. Ve o abi demir, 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 demir. Yani bu demiri koymanın mantığı ne yani? İyi ki bir oyun Minecraft, iyi ki bir demir koymuş abi buraya. Adam demiş ki bir bakmış envantere bakmış, demir var. Aha, hemen koymalıyım. Hemen her yere bununla doldurmalıyım. Vallahi gitmiş bana da elmas testere vermiş. Ay, demir testeresi vermiş, kırılmıyor abi. Bunu da ben tabela kıramam. Neyse hadi kırılmak üzere, kırılmak üzere. Kırıldı, süper abi, dur çıkalım şuradan. Hop atladım şimdi. Bahçe kapısı diyor bir. Bahçe kapısı birmiş. Bu ne, başka neler var burada? Burası sanırsam bir şey yok. Şimdi buraya konacağız. Bunu zaten bloklarla şey yapmış, göstermiş. Abi burada Abandit Burak, Abandit Burak değil karşımıza, dur. Elmasa bir tane boş harita veriyor. Lağım girişi için anahtar. Lağım girişi, lağım girişi, lağım girişi, lağım girişi. Bir dakika, ay, lağım girişi gerideydi. Lağım girişi gerideydi. Dur, lağım girişi gerideydi. Dur, buradan mıydı? Aynen. Burada görünmez blok var değil mi? Eğilerek gidiyorum şu anda, hala korkuyorum. Dur şuradan hop atlayalım. Lağım girişi sanırsam buradaydı. Ve yine buraya bir blok koymuş. Dur şuraya koyacağız sanırsam, aynen. Geç abi, çık. Abi bizi bok sularında şey yaptırıyorlar ya. Bu ne lan? Bir şey var mı burada? Şöyle bakayım. Bakamıyorum da, dur uyuz oldum. Gözlüklerimden başka bir şey göremiyorum. Dur şöyle çaktırmadan baksak bir şey yok sanırsam ya. Bir şey yok. Neyse gidelim abi, şu kitapları tepeye at. Şu demir testeresine al. Vallahi ondan başka bir şeyimiz yok. Elle kıramayız. Neyse abi gidelim bakalım bir şey var mı diye. Buralarda bir şey yok değil mi? Vallahi geri dönmek istemiyorum buralarda. Akıntı var çünkü. Hadi abi. Abi bakayım şurada bir şey olabilir galiba ya. Bakayım bir şey yok. Yardır şimdi, yardır yardır. Bu ne? Oyun modunuz güncellendi.
Nokta nokta nokta. Hapishanede kaçmak bu kadar kolay mı sandı? Şimdi odalarımdan çıkışı bul bakalım. Abi odadan çıkış yapmış bir de. Vallahi tam dayaklık. Tam dayaklık abi bu haritayı yapan adam. Vallahi bile tam dayak. Oda kuralları diyor. Kırabileceğim bloklar taş, çakıl, demir madenleri falan filan diyor. Büyük ihtimal demir şeyimiz bizi demir kıracak. Bakayım şunları. Bunları da kırabiliyoruz abi dur. Ne yapacağız o zaman? Aa, kömür bloğumuz var. Bir dakika şunu kır. Şunları bir kıralım şöyle. Yünleri ne yapabiliriz? Bir dakika çakılları kıralım. Abi vallahi bile şaka gibi ya. Hapisten kaçış yaparken odadan kaçışta bulduk abi kendimizi. Odadan kaçışta bulduk. Bir dakika odunumuz var mı bizim ya? Abi odunumuz yok ki bizim. Şu tepelerde bir şey var mı? Tepelerde bir şey yok. Şunu yerine koyalım. Abi bizim çubuğumuz yok yani. Çubuk yok bizde. Bak demiri alamayız. Çakıl yünümüz var. Kömür bloğumuz var. Ne yapabiliriz bununla ya? Bir dakika şu üstündekini kıracağım. Belki chest vardır ümidiyle. Hadi abi lütfen chest olsun. Lütfen chest olsun. Lütfen chest olsun. Hadi abi. Vallahi demir yani demir testeresi de yani bayağı iyi yani. 7/24 bunu kullanıyoruz. Ne kırmak istiyorsak bunu kullanıyoruz. Hadi abi. Hadi. Chest çıksın. Bok çıktı yala. Ne yapacağım ben şimdi? Burada arka kapıda kapalı. Dur bunu da kırabiliyoruz gerçi her şeyi ama. Şu taşı mı kıracağız acaba? Anlamadım. Cidden anlamadım abi ya. Taşı kırıyorum. Yapacak bir şey yok abi. Belki yok oldu bu. Abi bir dakika bu kapıyı kırabiliriz. Bakayım. Kapıyı kırmayacağız herhalde yani. O kadar da şey değil. Ne yapacağım ben şimdi burada? Kömür bloğumuz, yünümüz. Bayağı iyi. Çakalımız var. Şöyle. Şeyimiz, üretimimiz var. Çok güzel. Chest'imiz var. <laughs> Çok güzel. Ama bir dakika. Odun alırız. Odun alırız. Odun alırız. Çubuğa dönüştürürüz bunu. Aynen. Al abi odunu. Odamdan çıkışı bul diyor. Sonuçta odadaki her şeyi kullanabiliriz abi. Şimdi ne yapıyoruz iki tane odunla? Bir saniye. İki tane odun ile sanırsam bir saniye şöyle bir çubuk yapıyorum abi. Bir tane daha kıracağım. Bir saniye. Abi ne güzel taşımız gitti yalan. Ne güzel taşımız gitti yalan. Dur. Şöyle kırıyorum. Bir dakika. Hadi. O değil de şuradaki taşımız gitti. 10 numara taşımız gitti. Ben bu çubuklarla ne yapabilirim? Kazma yapsam, demiri alsam, demir kazmayı ne yapabilirim? Öyle bir durum var yani. Şu an düşününce mantıksız geldi buradaki odunları almam. Çubuğumuz var, çok güzel. Bir taşımız olsa 10 numara olurdu ama taşı maalesef ki kırdık elimizle abi. Şuradaki demirleri alsak demir bir işimize yarar mı? Demir bir dakika.
Sanırsam burada taş maş yok değil mi abi? Taş falan olsa güzel olabilirdi aslında, bakıyorum da. Yok abi ya. Ne yapacağız acaba, onu düşünüyorum şu anda ya. Şimdi abi bak şimdi. Yünümüz var, çok güzel. Yatak yaparız, uyuruz. Tamam. Oda kurallarını tekrar bir okuyalım abi şöyle. Taş, çakıl, demir madeni. Demir madeni ben büyük ihtimalle şey için yani ne için kıracağım anlamadım ama ben yine de şey yapıyorum abi. Bir odun kazma yapıyorum abi. En azından şu kapıyı kırıp geçeriz yani. Vallahi yani o kapıyı kırıp geçeriz. Yapacak başka bir şey bulamıyorum çünkü. Abi bir dakika. Normal düğme yaparız abi. Aynen. Ver abi düğmeyi. Konuluyor mu? Vallahi konuluyor. Ciddi söylüyorum, konuluyor. Buraya vardık. Bu ne? Yine düğme var. Tamam, demek ki düğmeyle geçiyormuşuz abi. Tamam, düğmeyle geçiyormuşuz. Olayı çözdük. Aa, itemler gitti. Uyuz oldum. Oda kuralları diyor. Kırabileceğin şeyler kızıltaş. Sadece kızıltaş kırabiliyormuşuz. Tamam. Ana bir dakika. Taş, çakıl, maden, demir madeni diyordum. Arkadaşlar sanırsam o en baştaki olayı çözemedim abi. Yani o en başta büyük ihtimalle arkadaşlar odun kıracağız ama kitapta şey odun yazıyor muydu onu hatırlamıyorum. Eğer odun yazmıyorsa şey yapacağız. Sanırsam böyle gideceğiz zaten. Tek kırmızı buraya spoiler vermiş. İyi spoiler. Abi bir dakika dur. Bir şey deneyeceğim. Buraya aynen. Yalnız iyi spoiler vermiş abi. Burada direkt blokla gösteriyor. O da kuralların çok basit. O da kuralları çok basit. Dur geri gidelim bakalım. Şimdi burada ne yapacağız abi? Abi parkur yaptırma, ben açım. Dur difficulty 0 alayım bari. Difficulty 0 aynen, biraz açlığımız da olsun çünkü koşamayacağız arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Parkur yapmış arkadaş. Aman abi dur şöyle hop hop hop. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Uyuz oldum dur. Hop, en sonda ne var ki abi? En sonda sanırsam şunun üstüne mi atlayacağız? Yo bir dakika. Onun üstünde buradan buraya atlayacağız. Oraya gideceğiz galiba. Abi çok manyak. Ben bunu hayatta yapamam. Ciddi söylüyorum, hayatta yapamam abi. Ciddi söylüyorum, hayatta yapamam ya. Ben bu tarz parkurlarım çok kötüdür abi. Bir dakika şöyle. Tahmin ettiğim gibi ise eğer çok kötüyüm abi. Çünkü ben hopta buradan dünyanın sonundan da en başa düşüp bir dakika atlayamıyorum. Şöyle. Hop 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 hop. Tamam abi, çok güzel. Abi sinir oldum. Cam parkurundan nefret ederim abi. Cam ve demir parkurlarından nefret ederim. Çit parkurlarından. Merdiven parkurlarını yine seviyorum ama hop abi bak. Cidden birden kayı veriyor abi. Ciddi kayıyor ya. Bak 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 hareketlere bak. Ciddi hareketlere bak bak. Şöyle hop atlayayım. Hop şöyle. Hadi. Çok güzel. Bak şuradan. Çok güzel çok güzel dur. He bir dakika. Buradan oraya tutunacağız. Tamam dur. Buradan atlarsan büyük ihtimalle hop.
Tutunamadık, tutunamadık, tutunamadık. Hadi şöyle. Hadi abi bunu başarabiliriz. Dur, uyuz oldum. Şöyle yapacağım. Hop hop hop. Evet, hızlandık. Şöyle tutunduk. En azından mantığı anladık abi ya. Şuradan da şuraya atlayamıyorum abi. Çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım abi ya. Yani şu parkur çok saçma mı olur abi? Düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Dur şuradan oraya atlayamayız değil mi? Hop şöyle yavaş yavaş atlayacağız. Şu cam parkurunu sevmiyorum. Şuradan oraya zaten atlayamıyorum abi. Atlayamıyorum ya. Ya çok saçma bir şey çünkü. Oraya yani insan bir blok yakına koyar. Çıldırdım. Şu anda çok o kadar uyuz oldum ki arkadaşlar, bilmeniz lazım yani. Dur şöyle yapıyorum. Hadi abi. Arkadaşlar ben uyuz olurken siz de harita hakkında düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız çok çok sevinirim. Ayrıca video beğenmediyseniz 2 saniye video beğenirseniz çok çok sevinirim. Ben burada parkur yaparken, işkence çekerken siz de görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Şöyle hop abi. Oraya ben çıkıp spawn point çekeceğim arkadaşlar. Çıkıp spawn point çekeceğim. Her düştüğümde de kill çekeceğim. Çünkü her seferinde parkur yapmam sizin büyük ihtimal canınızı sıkacak. Ve bana mal diyecek. Evet, bir dakika. Kusura bakmayın, oraya çıkıp ben bir spawn point çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çıldırmak üzereyim. Dur şöyle. Game mode 0 ve spawn point'imi çektim abi. Tamam. Şimdi şöyle hop atladım. Hop atladım. Tutunamadım. Tutunamadım. Dur kill çek hemen. Merdivenin tepesine atlayacağız demek. Öyle denedik. Şimdi merdivenin bir tepesine çıkalım. Hop şöyle atladım. Hop. Tutunamadım abi. Yani şu anda büyük ihtimalle denesem çıldıracaksınız. Çünkü ben merdiven parkurlarından, bu slime şeylerini atlamaktan nefret ediyorum abi. Nefret ediyorum. Dur hadi. Abi gözünü seveyim ya. Vallahi billahi abi ben iyi ki de game mode'la geçmişim, yoksa ömür boyu burası sürecekmiş abi. Parkurum bu tarz şeylerde baya bir kötüdür yani. Baya baya bir kötüdür. Normal parkurda baya iyidir ama bu tarz şeyler de baya kötüdür abi. Şimdi şöyle hop şöyle atlasak olmadı, dur kill çektim tekrardan. Yeniden doğa yapalım. Şimdi şöyle atladım. Hop. Tutunamam ki abi oraya. Cidden tutunamam ya. Uyuz oldum ya. Şimdi bak şöyle atladım. En sonda hop abi, en sonda, en sonda. Olay en sonda bitiyor. Bu ne? Düğme. Hele şükür gözünü seveyim ya. Bak en sonda olay bitiyormuş abi. Tamamdır, olayı çözdük şimdi. Aşağı inmenin yolunu bul diyor. Aşağı inmenin ben yolunu nasıl bulayım abi? Dur şuraya gidelim bakalım. Buraya gidilmiyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Bloklar falan filan. Ben aşağıya düştüm abi. Buradan nasıl çıkacağım? Görünmez blok mu var? Abi merdiven var şurada, bir saniye çıktım. Aa dur. Tamam. Bitti mi? Haritanın yapımcısı Bandit bırak. Haritanın yapımcısı anladım. Abi gözünü seveyim ya. Vallahi abi <laughs> istemsiz rastgele bitirdim. Abi beni direkt aşağıya attı zaten kendisi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim cidden hoşuma gitti. Garip bir haritaydı. Biliyorsunuz ki Hapisten kaçış haritalarını zaten bayağı bir seviyorum ve bu da cidden hoşuma gitti. Böyle demir testleri zaten bizim işkence çektirdi. Tek sevmediğim tarafı o şeydi. O slime'lı yerde abi cidden psikolojimi bozdu. Fakat en sonunda sanırsam şey oldu. O artık o kadar çok işkence çektik ki oyun dedi zaten alın dedi siz yarıyor acaba diyor. Aa, Anıl aga. 5 tane taş veriyor. Bir dakika, buna düğme yapacağız sanırsam. Anıl Aga'nın odası diyor. Anıl Aga'nın odasına gireceğiz galiba. Neyse bir dakika şey yapayım. Masa ne işe yarıyor acaba? Uyuz oğlum dur. Büyük ihtimalle bunları da kıracağız. Bunlardan da örümcek gözü ve çürük et çıkacak abi. Neyse bakalım kıralım. Şuraya kırarsak daha iyi olur. Hani belki chest açamayız, bir şeyler olur falan filan. Sıkıntı olmasın, tekrar kırmak istemiyorum. Hadi abi kırıl, gözünü seveyim. Demir testeresi bozuk çıktı ya. Vallahi demir testeresi bozuk çıktı abi, hadi. Hadi az daha gayret. A gayret hadi. Kırılabilirsin. Kırılabilirsin, bunu başarabiliriz. Bakalım nasıl olacak abi. Hadi kırıl kırıl. Uyuz oldum şu anda ya. Vallahi yavaş yavaş kırılıyor. Kırıldı abi, süper. Bakayım, iki tane çürük et çıktı. Buradan ne çıkıyor? Bunda da 40 tane falan filan şey. Sanırsam bunda da 2 tane örümcek gözü çıkacak abi diye tahmin ediyorum. Çünkü diğerinden örümcek gözü şey çıkmıştı. Bundan 2 tane çürük et çıktı. Bundan da büyük ihtimal 2 tane örümcek gözü çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü başka bir şey yok. Bakalım nasıl olacak. Kırıl abi sen de. Bakalım hadi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar fazla harita çekmeye başladım. Sebebi arkadaşlar sizlerin daha çok sevmesi. Ayrıyetten de hani mesela Egg Wars çekiyorduk. Aynı iki tane örümcek gözü çıktı. Bu ne veriyor? Bir şey vermiyor. Ayrıyetten de arkadaşlar Egg Wars falan filan, Bed Wars tarzı şeyler arkadaşlar eskisi kadar sevilmediği için o yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane düğme yapalım. Envanterimizden de yapabiliyorduk ama olsun dur. Şimdi. Aa, bir de Anıl Aga'nın odasının anahtarı. Demek ki buraya koyacağız. Bunu açtım abi şimdi. Elmas, bahçe kapısının anahtarı ve gizli kitap diye okuyalım. Anıl Aga'nın çok gizli defteri. Bunu okuyorsan hapishaneden kaçmaya çalışıyorsun demektir. Sandıkların anahtarı ve dışarıda çık. Dışarıda Bandit Burak adında bir arkadaşım olacak. Ondan gerekli malzemeleri ve bilgileri alacaksın. İyi şanslar. Teşekkür ederim. Şimdi. Bu ne lan? Abi bu yoksa bunu kıracağız deme bana sakın. Bunu kıracağız deme abi. Buraya konuluyor mu bu? Konulmuyor. Abi şaka mı bu? Bunu mu kıracağız şimdi biz? Abi bir dakika, buradan bir yerlere çıkıyor mu göremiyorum ama oraya uyuz. 2 saniye video beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Sadece 2 saniye izliyorsunuz, böyle 1 2 diyorsunuz arkadaşlar ve bir like atmış oluyorsunuz, video beğenmiş oluyorsunuz. Video beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdi çürük et, çürük et, örümcek gözlü mektup var. Bir de demir testeresi var. Bir dakika, demir testeresiyle sadece bu parmaklıklara kırıyoruz. Tamam, bir okuyalım mektup bakalım. Merhaba kardeşim, nasılsın? Sana gönderdiğim malzemeleri aldın mı? O malzemeleri Anıl Aga'ya ver, senin hapishaneden kaçma için gerekli şeyleri sana sağlayacaktır diyor. He. Abi o zaman bize şey yapmışlar. Bir paket yollamışlar. O pakette de Sanırsam bir şey olacak yani. Yani kaçmamız için gerekli şeyleri vermişler. Bakalım nasıl olacak şimdi. Ayrıca de arkadaşlar ben burayı kırarken siz de bu arada video beğenirsiniz. Çok çok sevinirim. Şunun da duyurusunu vermek istiyorum. Yakında arkadaşlar çok güzel serilere başlayacağım. Umarım beğenirsiniz ki beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Buradan spoiler vermek istemiyorum. Bazı videolarda spoiler vermiştim ama spoiler vermek gerekirse arkadaşlar yakında modlu survival'a başlayacağım ve şunu söylemek istiyorum. Çok çok arkadaşlar güzel bir şey olacak, haberiniz olsun. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde arkadaşlar çekeriz. Şimdi ben bunları böyle bir kırayım. Bakalım nasıl olacak. Hadi abi kırıl, gözünü seveyim. Demir testeresi bozuk çıktı abi. Demir testeresi bozuk çıktı. Dur abi kırılsın ve kırıldı. Tamam şimdi. Bunları falan hiçbir şey, sadece demirleri kırıyor bakalım. Aa, bunları da mı kurtaracağız acaba? Abi şaka yapma lütfen. Bir dakika şunu kıralım o zaman. Abi çok yavaş kıracak o zaman bu. Uyuz oldum şu anda abi, baksana abi. Bütün hepsini kıracağız. Köylülerle alışveriş falan filan diyordu. Artı chestler de var burada. Bir dakika. Şuna bakalım, eğer chest'te bir şeyler çıkarsa şey yaparız. Diğerlerini de kırarız. Ayrıca Anıl Aga diyordu. Bir dakika. Eğer bir şey çıkmazsa gideriz bakalım ne çıkacak. Bir dakika merak ettim ben de şu anda. Hadi abi. Hadi. Bakalım. Aa, çürük et ve örümcek, bu ne? Bu kim abi? İsmi yazmıyor. Rahip. 37 tane çürük ete bir tane zümrüt veriyor. 9 tane. Geçelim abi, bunu bir ilerleyelim bakalım. Bu masa ne iş yapları tepeye at. Şu demir testeresine. Vallahi ondan başka bir şeyimiz yok. Elle kıramayız. Neyse abi gidelim bakalım bir şey var mı diye. Buralarda bir şey yok değil mi? Vallahi geri dönmek istemiyorum buralarda. Akıntı var çünkü. Hadi abi. Abi bakayım şurada bir şey olabilir galiba ya. Bakayım bir şey yok. Yardır şimdi, yardır yardır. Bu ne? Oyun modunuz güncellendi. Nokta nokta nokta. Hapishanede kaçmak bu kadar kolay mı sandı? Şimdi odalarımdan çıkışı bul bakalım. Abi odadan çıkış yapmış bir de. Vallahi tam dayaklık. Tam dayaklık abi bu haritayı yapan adam. Vallahi bile tam dayak. Oda kuralları diyor. Kırabileceğim bloklar taş, çakıl, demir madenleri falan filan diyor. Büyük ihtimal demir şeyimiz bizi demir kıracak. Bakayım şunları. Bunları da kırabiliyoruz abi, dur. Ne yapacağız o zaman? Aa, kömür bloğumuz var. Bir dakika şunu kır. Şunları bir kıralım şöyle. Yünleri ne yapabiliriz? Bir dakika çakılları kıralım. Abi vallahi bile şaka gibi ya. Hapisten kaçış yaparken odadan kaçışta bulduk abi kendimizi. Odadan kaçışta bulduk. Bir dakika, odunumuz var mı bizim ya? Abi odunumuz yok ki bizim. Şu tepelerde bir şey var mı? Tepelerde bir şey yok. Şunu yerine koyalım. Abi bizim çubuğumuz yok yani. Çubuk yok bizde. Bak demiri alamayız. Çakıl yünümüz var. Kömür bloğumuz var. Ne yapabiliriz bununla ya? Bir dakika şu üstündekini kıracağım. Belki chest vardır ümidiyle. Hadi abi lütfen chest olsun. Lütfen chest olsun. Lütfen chest olsun. Hadi abi. Vallahi demir yani demir testeresi de yani bayağı iyi yani. 7/24 bunu kullanıyoruz. Ne kırmak istiyorsak bunu kullanıyoruz. Hadi abi. Hadi. Chest çıksın.
Bok çıktı yala. Ne yapacağım ben şimdi? Burada arka kapıda kapalı. Dur, bunu da kırabiliyoruz gerçi her şeyi ama. Şu taşı mı kıracağız acaba? Anlamadım. Cidden anlamadım abi ya. Taşı kırıyorum, yapacak bir şey yok abi. Belki yok oldu bu. Abi bir dakika, bu kapıyı kırabiliriz. Bakayım. Kapıyı kırmayacağız herhalde yani. O kadar da şey değil. Ne yapacağım ben şimdi burada? Kömür bloğumuz, yünümüz. Bayağı iyi. Çakalımız var. Oldu. Bu ne olur bana orayı kırdırtma abi. Lütfen, başka bir yer var mı? Şöyle bakıyorum bir tekrardan. Chest'te bir şey var mı? Yok. Abi lütfen diyorum ya. Ciddi söylüyorum, bana orayı kırdırtma abi. Şunu da şöyle bir 8 yapalım. Lütfen abi dur kıralım bakalım bir şey var mı altında? Göremiyorum da abi, dur kıracağım. Yapacak bir şey yok sanırsam ama eğer orayı kırdıktan sonra oranın arkasında bir şey çıkmazsa ağlarım. Yani bildiğin gerçekten ağlarım. Çünkü abi demir testeresi bozuk abi. Vermişiz, paslanmış, pislenmiş, tankın altında ezilmiş, bombanın yanında patlamış, dandirik dundirik bir tane demiri vermişsiniz. Demir testeresi diye kakalamışsınız. Ben buna demir kırmaya çalışıyorum. Yani böyle bir şey olamaz ya. Cidden böyle bir şey olamaz abi. Demir testeresi diye bizim dandirik dundirik şeyleri kakalamışlar ya. Burayı da kapatmışlar böyle ölümüne, sanki zombi saldırısına uğradı burası ya. Neyse abi şöyle biraz bekleyelim. Hadi kırıl abi, en fazla 30-40 saniye daha sürecek arkadaşlar, hadi. Dayanabiliriz, bunu başarabiliriz abi. Bir tane de elmas verdi. O elması ne için verdi bilmiyorum ama büyük ihtimalle alışveriş yapacağız diye düşünüyorum. Hadi abi. Hadi. Abi bak, bunun arkasına bir şey çıkmazsa cidden ağlarım ya. Ya şu anda cidden bunun abi, yani cidden böyle bir şey olamaz yani. Abi nasıl bir şeydir bu? Gözünü seveyim. Adam yani işsiz gibi buraya demir koymuş. Neyse biraz bekleyeceğiz abi, hadi bunu başarabiliriz. Ne olur bir şey çıksın. Oraya merdiven koyduğuna göre bir şey olmalı yani. Ben olsam koyardım. Sen koyar mıydın bilmiyorum. Ben olsam koyardım. Hadi abim. Hadi diyorum. Hadi diyorum. Hadi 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 kırıl. Çok az kaldı. Bunun altına sanırsam bir demir daha var. Abi bitti. Bu ne lan? Ha, parkur var. Parkur var. Dur. Ne olur ne olmaz ya arkadaşlar. Ben burayı bir Game Rule Keep Inventory True çekiyorum. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz çok sakarım. Bir de burayı ben bir spawn point çekeyim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi. Aman abi dur. Bu ne? Lağım girişi diyor. Abi bizi lağımda koşuşturuyorlar. Buraya ben bir bakayım. Oraya mı gideceğiz? Abi oraya gideceğiz deme. Sakın sakın. Aa! Görünmez blok var. Görünmez blok var. Bir dakika, eğilerek gidiyorum şu anda. Ana! Al işte. Yine bir demir. Bak şu anda sevinmiştim. Ne güzel ben bu parkuru bitirdim diye. Ama sonunda yine demir. Demir testeresi yani böyle bir şey olamaz abi. Demir testeresi yani ben Daha fazla demek istemiyorum. Bunun arkasında bir demir daha var. Baya güzel. Gerçekten videonun konusu demir testeresi. Neyse abim. Abi bu değildi. Ben bir an düştüm zannettim şey. Bir yerden görünmez blok tuttu. Vallahi adamsın. O görünmez blok koyduğun için adamsın. Ama adam oraya imkansız bir parkur yapmış abi. İmkansız bir parkur yapmış. Ben normalde orayı şey yapamazdım yani. Atlanılmaz zaten orada. Çünkü dar bir alan ve direkt kafan çarpıyor. Neyse abi şöyle biraz kıralım şunu da, kırıldıktan sonra bitiyor sanırsam. Hadi başka demir çıkmasın bundan sonra. Hadi abi. Hadi bak, karnım da acıkıyor o kadar. Hadi lütfen. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Kırıl artık. Kırıl artık, son kez, son kez. Ve o abi demir, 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 demir. Yani bu demiri koymanın mantığı ne yani? İyi ki bir oyun Minecraft, iyi ki bir demir koymuş abi buraya. Adam demiş ki bir bakmış envantere bakmış, demir var. Aha, hemen koymalıyım. Hemen her yere bununla doldurmalıyım. Vallahi gitmiş bana da elmas testere vermiş. Ay, demir testeresi vermiş, kırılmıyor abi. Bunu da ben tabela kıramam. Neyse hadi kırılmak üzere, kırılmak üzere. Kırıldı, süper abi, dur çıkalım şuradan. Hop atladım şimdi. Bahçe kapısı diyor 1. Bahçe kapısı 1'miş bu. Bu ne, başka neler var burada? Burası sanırsam bir şey yok. Şimdi buraya konacağız. Bunu zaten bloklarla şey yapmış, göstermiş. Abi burada Bandit Brat, Bandit Brat değil karşımıza, dur. Elmasa bir tane boş harita veriyor. Lağım girişi için anahtar. Lağım girişi, lağım girişi, lağım girişi, lağım girişi. Bir dakika, ay, lağım girişi gerideydi. Lağım girişi gerideydi. Dur, lağım girişi gerideydi. Dur, buradan mıydı? Aynen. Burada görünmez blok var değil mi? Eğilerek gidiyorum şu anda, hala korkuyorum. Dur şuradan hop atlayalım. Lağım girişi sanırsam buradaydı. Ve yine buraya bir blok koymuş. Dur şuraya koyacağız sanırsam, aynen. Geç abi, çık. Abi bizi bok sularında şey yaptırıyorlar ya. Bu ne lan? Bir şey var mı burada? Şöyle bakayım. Bakamıyorum da, dur uyuz oldum. Gözlüklerimden başka bir şey göremiyorum. Dur şöyle çaktırmadan baksak bir şey yok sanırsam ya. Bir şey yok. Neyse gidelim abi şu